Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an bir şok yaşıyorum arkadaşlar. Günlüğüme bakayım dedim arkadaşlar. Ve günlüğümün, günlüğüm kilitli günlük ve günlüğümün anahtarı ortalıklarda yok. Şimdi size göstereyim. Arkadaşlar günlüğüm burada şöyle. Ve günlüğümün kilidi kaybolmuş. Şu an çok kötü bir şok yaşıyorum. Bayağı üzüldüm ve bu anahtarı nasıl bulabilirim? Yani bir yer kırtasiyelerden yine kilitli, kilitli günlük satılıyorsa onların anahtarını ödünç alsam, yani benim olsa. Ne olur anlamıyorum. Of arkadaşlar, kilitli günlüğümün anahtarı yok bildiğiniz yani. Arkadaşlar gerçekten bayağı üzüldüm. Neyse arkadaşlar, bu tarz videonun gelmesi için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek